Bir şeyler oluyor sana.
Anne!
Ay!
Bana ne oluyor?
Nil, Nil yukarıda kaldın. Senin boyun nasıl bu kadar uzadı ya? Ya ben küçücük kaldım. Benim boyum niye uzamadı ya? Ya Nil!
Dondurma demasma.
Nil çalma artık, yeter.
Bunları çalacağım. Do bir külah dondurma demasma güllere.
Of yeter yeter yeter.
Bana ne çalacağım?
Ama kafam şişti babacığım.
Bana ne, bana ne, bana ne, ne yaparsan yap çalacağım.
Of.
Do bir külah dondurma.
Yeter diyorum, yeter yeter yeter.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Yeter yeter.
Hayır.
Yeter, hayır. Hayır yeter. Yeter.
Aa, bırakmayacağım.
Bırak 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 onu artık, oynamıyorsun.
Beni ne havaya kaldırıyorsun? Aa!
Yeter.
Bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Beni ne havaya kaldırıyor? Aa! Ay. Ver dedim sana.
Ay.
Tontik. Tontik.
Heh.
Tontiki ver dedim sana. Ver dedim sana. Ver.
Yeter artık babacığım. Kafam şişti.
Bana ne? Bana ne?
Uyumaya çalışıyorum, tamam mı?
Bana ne? Bana ne? Of.
Hayır yeter.
Of. Anne anne anne.
Kızım anne. Efendim?
Babam piyanomu yukarıya koydu, alamıyorum.
Ay ben de sana labubu çikolata almışım ama neyse önce gel şu piyanonu al.
Sen...
Nasıl alamıyorsun ya?
Bak nereye koydu?
Niye oraya koydu babam piyanonu?
Ne bileyim.
Ne demek ne bileyim.
Ben ben o, uyurken ben piyano çalıyordum ama o, o rahatsız oldu, ben çalmaya devam ettim, koydu. Eh, alamıyorum.
Başını mı şişirdin? Dur ben, Nil benim de boyum yetişmiyor.
Ah. Parmaklarım değiyor ama alamıyorum.
Nil.
Ne yapacağız? Anne parmaklarım değiyor ama alamıyorum.
Nil.
Ah. Oh.
Nil. Gel ya top oynayalım, boş ver. Babam madem rahatsız oldu uyusun o. Biz de biraz seninle top oynayalım, hadi gel.
Horlasın.
Topu.
Hatırlıyor musun anne? Ben böyle babam uyurken burada, ben de oradan babamın yanından geçmiştim ya. Babam bir oynamış, böyle olmuştum ya ben de.
Tamam hadi. Al. At hadi.
Çok anne atma.
Hadi.
Anne dur ya.
Kız bu topu yakalayamıyorsun ha. Sabahtan akşama dan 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 dan.
Ah!
Ay. Ne yapıyorsunuz ya?
Ya aşkım çok pardon, çok pardon. Ya top oynuyorduk, ne yapalım Nil'le?
Ya yeter artık, topta oynamayın, şu piyano da çalmayın, yeter.
Ama ne yapacağız?
Uyumak istiyorum ya.
Evde
Bize ne bize ne?
Hayır.
sıkılıyoruz. Ya ne yapıyorsun?
Topumuzu ver.
Hayır.
Ya.
Topumuzu neden aldın?
Ay gidemezsin.
Ya topumuzu niye alıyorsun?
Anne bu canın göbeği çok. Beni ittiriyor bunun göbeği.
Ya topumuzu verir misin?
Ah, bismillah.
Bak ya ne yapıyorsun topumuzu?
<laughs>
Ya Nil zıpla.
Ne olduğunu sen sanıyorsun?
Zıpla.
Zıpla Nil, zıpla. Ya topumuzu niye oraya koydun?
<laughs>
Zıpla. Ya nasıl alacağız Nil?
Dur, kurbağa zıpla.
Ya ben de alamıyorum, bir dakika.
Kurtarıcımız geliyor.
Ya ben de alamadım.
Kurtarıcı geliyor.
Alamıyor musun? Nil.
Sen çık al.
Sen süt içersen bunlara yetişirsin. Hadi gel. Ben de yetişemiyorum. Baksana, gel süt içelim. Süt içersek kesin ikimizin de boyu uzar.
Sen de iç ama.
Tamam. Al bakalım.
İki tane.
İki tane süt. Ver. Gel.
Ama bir tane de boyumuz uzamaz.
Ee, benimkinin pipeti yok.
<laughs>
Ya. Çok şanslısın. Heh. Başka süt buldum. Hadi bakalım.
Keşke kakaolu süt olsaydı.
İkimiz de içiyoruz. Kakaolu süt mü? <laughs> Ama en güzeli sade süt, boyu uzatıyor. Hadi. Ay. Bende halen bir gelişme yok. Sende var mı? Nil, Nil senden bir sesler geliyor. Senden bir sesler geliyor.
Ne, ne oluyor anne?
Ne oluyor? Bir şeyler oluyor Nil sana.
Anne!
Ay!
Bana ne oluyor?
Nil, Nil yukarıda kaldın. Senin boyun nasıl bu kadar uzadı ya? Ya ben küçücük kaldım. Benim boyum niye uzamadı ya? Ya Nil!
Sen de biraz daha süt içsen büyüsün ya.
İçiyorum içiyorum olmuyor ama. Nil! Ya Nil! Nil nasıl bu kadar uzadın ya? Ben de uzamak istiyorum.
Bilmiyorum.
Ne oluyor böyle ya?
Ya aşkım baksana.
Dev oldum.
Nasıl dev oldun ya?
Nil dev oldu yine.
Süt içtik.
Ya senin yüzünden çocuğun topunu yukarılara, piyanosunu yukarıya atarsan dev olur tabii. Yani.
Kocaman olmuş ya.
Dev oldum.
Ya.
Şaşırdım ben.
Aa. Ya Nil ne yapıyorsun? Nil ne yapıyorsun? Bıraksana kızım benim saçımı. Ay.
<laughs>
Ne oldu?
Elimi acıttı.
Elin acı. Nil hazır çıkmışken şu topu al ya. Nil topu alabilecek misin? Bayağı dev oldun. Hadi. Hadi. Topu ver. At. Canım ama ben seninle böyle nasıl top oynayacağım? Ya Nil nasıl bu kadar uzadın ya anneciğim? Bir dakika. Piyanonun da gidip almamız lazım. Sen artık alırsın, hadi gidelim.
Koş gidelim. Ben dev oldum, ben dev oldum, ben dev oldum.
Ya tamam tamam gidelim de şu piyanoyu alalım. Allah'ım ben ne yapacağım bu kıza? Nasıl bir kıyafet bulup giydireceğim ya?
Ee, yüz yaşlık di- gireriz her şeye.
Beni kucağına al. Hadi.
Gel, gel. Gel bebeğim.
Ay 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 hadi. Hadi piyanoyu ver.
Çok ağırmış da.
Hadi gel. Hadi gel. Aldım piyanoyu. <coughs> Ay.
<laughs>
<laughs> Hadi gel kız.
Nasıl gelecek?
Dev, dev kızım, dev kızım hadi.
Bana bir su verin evladım.
Tamam tamam dur Nil. Al, al sana bir su. Devlere ancak bu su yaraşır. Ne gülüyorsun ya? Ne gülüyorsun? Kız! <laughs> Burnundan çıktı sular. De- dev kızım benim. Sular burnundan çıktı. Çok tatlısın. İn hadi. İn artık dev olma. İn. Atla. Atla.
Ay anneciğim.
Tuvalete gidelim, ben dayanamıyorum.
Burnundan su çıktı ya, inanamıyorum.
<laughs> Ağzımı değiştim.
Demek ki
Burnumdan çıktı.
evet, ağzından işte burnundan çıktı. Demek ki devler devler su içerken burnundan su, su çıkıyor.
Mikrofonu alın.
Bunu da öğrenmiş olduk. Burnunu temizle ve gel bakalım. Arkadaşlar dev oldum ikinci videomuzu nasıl buldunuz? Lütfen aşağıya yorumlara yazın.
Burnum yanıyor.
Yanar tabii. Daha fazlasını istiyorsanız yine yorumlara yazın.
Oh.
Ne tarz videolar?
Burada bir şey var.
Nerede?
Orada ruj var.
Aa, ne tarz videolar istediğinizi arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Ay.
Aytaç abiniz, ben ve Nil'le birlikte sizler için harika videolar çekmeye devam edeceğiz.
Çekiyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs>